Merhaba, bugün size Excel'de veri analizi çalışmasını göstereceğim. Birlikte bir veri analizi çalışması yapıp pivot tablolarla ilgili püf noktaları birlikte öğreneceğiz. Bakın öncelikli olarak verilerimizi pivot tabloya çevirmemiz gerekiyor. Herhangi bir hücreyi seçtikten sonra ekle sekmesine geliyorum ve pivot tabloya tıkladıktan sonra bakın pivot tablo oluştur iletişim kutusu açıldı. Çözümlemek istediğiniz verileri seçin diyor. Verileri otomatik olarak kendisi seçti. Tablo veya aralık seçin, dış veri kaynağı kullanın. Dış bir veri kaynağı kullanarak da biz istersek pivot tablo oluşturuyoruz ama bugünün konusu değil, onu daha sonra anlatacağım size. Bakın yeni çalışma sayfasında mı bu pivot tabloyu oluşturalım yoksa var olan çalışma sayfasında bizim isteyeceğimiz, seçeceğimiz bir konumda mı oluşturalım? Biz yeni çalışma sayfasında oluşturalım seçiyoruz. Bakın tamam dedikten sonra sayfa iki olacak şekilde bana bir pivot tablo oluşturdu. Şimdi buradan sonrasında bizim burada yapacağımız hareketlerle biz burada veri analizi çalışmamızı başlatmış olacağız. Bakın ürün kodu, ürün adı, üretim adedi, hurda adedi, hurda oranı, müşteri gibi verilerimiz var. Bu verileri nereden alıyor? Bakın veri kaynağındaki bu başlıklarımız bizim pivot tablo sayfamızdaki buradaki seçilebilir alanı oluşturuyor. Sonrasında bakın filtreler, sütunlar, satırlar ve değerler var. Ben örneğin ürün kodumu filtrelere eklersem eğer filtre olacak şekilde burada veri analizinde kullanabiliyorum bunu. Hayır, ben bu ürün kodumu sütunlara eklersem eğer her biri bir sütuna gelecek şekilde gördüğünüz gibi bizim bu verilerimiz sıralanmış oldu. Ben bu ürün kodunu satırlar kısmına eklersem eğer bakın aşağıya doğru satırlar halinde veri analizi kısmımıza buraya eklenmiş oldu. Ben bunu değerler kısmına getirip saydırabilirim ama biz değerler kısmında genelde sayısal verileri kullanıyoruz arkadaşlar. Yani bakın buradaki bu üretim adedi verilerini değerler kısmına getirip burada toplam aldırabiliyoruz. Bunu şimdi birazdan anlatacağım size. Şimdi ürün kodumuzu buraya getirdik örneğin ya da biz buradan ürün kodumuzu değil ürün adımızı buraya getirelim. Bakın birden on bire kadar ürünlerimiz var. Sonra buradaki toplam üretim adedini bakın değerler kısmına getirelim. Bu değerler kısmının yanındaki bu üçgene tıkladıktan sonra açılan iletişim kutusundan değer alanı ayarları diyerek ben buradaki verilerimin toplam mı yoksa her birinin kaç adet olduğunu saydıracak şekilde mi yoksa ortalama mı almak istediğimi, bakın ortalama da alabiliyorum oradaki verilerin. Buradaki verilere göre herhangi bir tanesini seçebiliyorum. Ben toplam aldıracağım şimdi.
Bakın hangi üründen ne kadar toplam üretilmiş bunu burada kolayca görebiliyorum. Toplam üretim adedimin yanına ben buradan burada toplam hurda adedini de getirebilirim. Ve sonrasında bakın eşittir toplam hurda adedi bölü toplam üretim adedi diyerek burada bir yüzde aldırabilirim. Ama burada özet veri al, al formülüyle yaptığım için buradaki sonuçlarım beni aşağıya doğru çektiğimde yanıltacaktır ve doğru sonuç vermeyecektir. Bakın hepsi aynı olacak şekilde geldi. Bu özet veri al formülünü nasıl kaldırabilirim? Ya da şöyle yapmam gerekecek. Bakın manuel olarak C dört bölü B dört yazmam gerekecek ve Enter'a bastıktan sonra ilgili formülü buraya yazacağım. Aşağıya doğru çekerek gördüğünüz gibi ilgili yüzdeleri buradan hesaplamış olacağım. Şu şekilde. Fakat ben böyle olsun istemiyorum. Ben buradan seçtiğim zaman bunu özet veri al formülü gelsin istemiyorum. Peki bu düzenlemeyi nasıl yapacağım? Bakın pivot tablonun üzerine tıklıyorum. Pivot tablo analizini sekmesini seçtikten sonra bakın burada pivot tablonun altında aşağı yönlü bir ok işareti var. Buradan seçeneklerin yanındaki bu aşağı yönlü oka, seçeneklere değil ama burası önemli. Seçeneklerin yanındaki aşağı yönlü oka tıkladıktan sonra bakın özet veri al üret diye bir seçeneğim var. Burası işaretli bir şekilde geliyor. Bunun işaretini kaldırırsam eğer, bakın şimdi gelip eşittir bu hücreyi seçtiğimde gördüğünüz gibi otomatik olarak sadece C dördü seçti. Bölü ilgili B dört hücremi de seçiyorum. Bakın özet veri al formülünü ortadan kaldırdı. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi ilgili hurda oranını burada hesaplatmış oldum. Gördüğünüz gibi bu da bizim veri analizinde işimize yarayan özelliklerden bir tanesi. Şimdi size göstermek istediğim bir diğer güzel özellik, birden fazla koşula göre filtreleme nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Burada ürün adını kaldıralım. Buraya il ya da müşteri verilerimizi getirelim. Bakın hangi müşteriye ne kadar üretim yapmışız bunu burada kolayca görebiliriz. Buraya gelip sağ tıklıyorum. Bakın pivot tablo seçeneklerine geliyorum. Açılan pivot tablo seçenekleri iletişim kutusunda toplamlar ve filtreler var. Bakın burada diyorum ki alan başına birden çok filtreye izin ver dersem eğer ben burada birden fazla filtreleme işlemini gerçekleştirebiliyorum. Tamam dedikten sonra şimdi ben buradan gelip örnek veriyorum. Etiket filtrelerinden içerir deyip içerisinde en geçen verileri filtreliyorum. Bakın ikinci olarak buradaki filtreye tekrar tıklıyorum. Bu sefer değer filtrelerine geliyorum. Büyüktür diyorum. Örneğin seksen beş binden seksen beş bini seçiyorum ve tamam dediğimde gördüğünüz gibi seksen beş binden büyük olacak şekilde verilerimi bana filtrelemiş oldu. İçerisinde en geçen ve seksen beş binden büyük olan verilerimi bana burada filtrelemiş oldu. Şimdi buraya geliyorum.
Filtre temizle dedikten sonra da başlangıç noktama geri dönebiliyorum. Şimdi burada önemli olan şey verilerimizi neye göre analiz edeceğimizi biliyor olmak. Yani ben şu anda mesela müşterilerime ne kadar üretim yapmışım bunu görmek istiyorum. Bunun yanına bir de hurda oranı eklersem eğer. Bakın hurda oranlarımı toplam değil de hurda oranlarımın ortalamasını alabilirim. Gördüğünüz gibi buradaki verileri de sonrasında seçip bakın yüzde biçimine çevirip virgülden sonraki kısımlarını ayarlayarak da ortalama hurda oranlarını buradan görebilirim. İstersen ben bunu bakın hurda oranını kaldırıp hurda adedimi ekleyip buraya gelip değer alanı yan tarafına eşittir hurda adedi bölü üretim adedi diyerek de manuel olarak pivot tablonun tamamen dışında gördüğünüz gibi ilgili hurda oranlarını buradan tespit edebilirim. Ama istersem pivot tablonun içerisinde de ilgili verileri görebilirim. Ben bu düzeni de değiştirebiliyorum burada. Bakın pivot tablo alanlarının altında bir çark mevcut. Buradan bu çarkı tıklayıp bakın alanlar bölümü mevcut durumumuz alanlar bölümü ve bölgeler bölümü yığılmış şeklinde. Fakat ben alanlar bölümü solda ve diğer bölüm sağda olacak şekilde ayarlayabiliyorum. Şimdi buradan gelip istersem yalnızca alanlar bölümünü gösterebiliyorum ya da yalnızca bölgeler bölümünü gösterebiliyorum. Burada seçim tamamen size kalmış ama en makulü göz alışkanlığı bu ikisi. Yani bu ikisinden birini kullanarak sizler de verilerinizi kolayca ve hızlıca analiz edebilirsiniz. Bu şekilde de yapabiliriz. Bakın buradan örneğin ben müşteriye göre analiz yapmak istemiyorum. Kaldırıyorum müşteriyi. Kargo durumuna göre analiz yapmak istiyorum. Bakın kargo bekliyor ürünlerimiz. Buradan toplam hurda adetini de kaldıralım. Gönderdiğimiz kargo e, sevk edildiler ve kargo bekliyorları buradan kolayca görebiliyorum. Kargo durumunu buradan kaldırıyorum. Ürün koduna göre bir analiz yapmak istiyorsam eğer hangi üründen kaç adet üretmişim onu da e, istediğim şekilde yapabiliyorum. Bakın ile göre bir veri analizi yapmak istiyorsam hangi ile kaç adet üretim yapmışım bunu da buradan kolayca ve hızlıca görebiliyorum. Sizlere göstermek istediğim özellik buradaki verilerimizin sayı filtrelerine göre gruplama. Şimdi onu nasıl yapacağız? Buradan öncelikle bu ili kaldıralım. Toplam üretim adetlerini satırlara getirelim. Hangi üretim adetleri içerisinde ne kadar e, hurda vermişiz onu bulalım. Ama buradaki sayılarımızı da gruplayalım. Yani ne demek istiyorum? Sağ tıklayıp bakın ben buradan gruplandır diyorum. Bana gruplandırma ile ilgili başlangıç ve bitiş sayılarını soruyor. Ben diyorum ki bakın sekiz yüz ile başla, sekiz yüz elli ile devam et. Ölçütte onar onar artsın diyorum. Gördüğünüz gibi bana burada bir gruplandırma yaptı. Sağ tıklıyorum. Grubu çöz diyerek başlangıç noktama geliyorum. Tekrar sağ tıklıyorum. Gruplandır diyorum. Bu sefer sekiz yüz bin ama Ölçtüğümüzde ellişer ellişer artsın şeklinde seçebiliyorum ve tamam dedikten sonra bakın sekiz yüz, sekiz yüz kırk dokuz, sekiz yüz elli, sekiz yüz doksan dokuz, dokuz yüz, dokuz yüz kırk dokuz, dokuz yüz elli ve bin olacak şekilde burada kolayca ve hızlıca verilerimi sayıya göre gruplandırabiliyorum. Umarım sizlere bugün de faydalı içerikler öğretebilmişimdir, anlatabilmişimdir. Lütfen bu emeklerimizin karşılığı olarak kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bunlar bizim için çok kıymetli. Bu desteklerinize ihtiyacımız var.